Evet arkadaşlar, Ales İlkbahar iki bin yedi sayısal e, sorularına çıkmış olan beş tane soruyu çözeceğiz örnek olarak. Burada birinci sorumuz iki doğal sayının çarpımı. Bu doğal sayıların dörder fazlasının çarpımından elli iki eksiktir. Bu iki sayının toplamı kaçtır? İki doğal sayının çarpımını şu şekilde x çarpı y eşittir a diyelim. Bu sayıların dörder fazlasını da şu şekilde gösterelim. X artı dört çarpı y artı dört diye gösterelim. Dörder fazlasının çarpımı iki doğal sayının çarpımından elli iki eksik olduğuna göre o zaman burayı da a artı elli iki şeklinde yazabiliriz. Bu ifadeyi çarpmanın toplamı üzerine dağılma özelliğini kullanarak dağıtırsak x çarpı y artı dört x artı dört y artı on altı eşittir a artı elli iki. X çarpı y'yi yukarıda a olarak yazmıştık. Her eşitliğin her iki tarafındaki a'lar gitti. Burayı dört parantezine alırsak x artı y eşittir elli iki. on altıyı da karşı tarafa attık. on altı dört çarpı x artı y eşittir. elli ikiden de on altıyı çıkartırsak kırk iki otuz altı. Her tarafı dörde bölersek burada ne kaldı? dokuz. O zaman x artı y eşittir dokuz. Cevabımız Edirne. Diğer soruya geçersek ikinci soru. Ardışık iki, ardışık dört çift doğal sayının toplamı altmıştır. Bu sayıların en küçüğü kaçtır? En küçük çift sayımıza x diyelim. Bunun bir büyüğü x artı iki. Bunun bir büyüğü x artı dört. Bunun bir büyüğü x artı altı eşittir altmış dersek bir, iki, üç, dört. O zaman burası ne yapar? dört tane x artı iki, dört daha altı, altı daha on iki. on iki eşittir altmış. dört x eşittir altmıştan da altmış eksi on iki diyelim. dört x eşittir kırk sekiz. Her tarafın dörde bölü x eşittir on iki. X'i bulduk on iki. En büyük dediği için en büyük nedir? X artı altı mıdır? Yani x artı altı eşittir on iki artı altı, bu da eşittir on sekiz. Cevabımız burada gördüğünüz gibi Diyarbakır. Üçüncü sorumuza geçersek x pozitif sayısı için üç bölü x üzeri eksi iki eksi bir bölü on iki üzeri eksi bir eşittir sıfır nedir? Burada yapmamız gereken x'i sorduğu için şu ifadeyi ters çevireceğiz. Yani on iki üzeri eksi bir nasıl, nasıl yazılır? Normalde bir bölü on iki olarak yazılır. Burada ters çevirip çarptığımız zaman burası üç çarpı x üzeri iki olarak yukarı çıkar. Eksi bu da on iki olarak yukarı çıkar. Eşittir sıfır. üç çarpı x kare eksi on iki diğer taraf on iki diye geçer. X kare eşittir dört. Buradan da x'in pozitif değerini sorduğu için x eşittir iki. Cevabımız Adana.
<clears throat> Dördüncü soruya geçtiğimiz zaman bir bölü x eksi bir bölü a eşittir bir bölü b ifadesinde olduğuna göre diyor x'in A B türünden değeri nedir? X'i yalnız bırakacağımız için o zaman bir bölü x eşittir diyelim. bir bölü a artı bir bölü b şeklinde yazarız. Burada payda eşitlersek burayı b ile burayı a ile payda eşitlersek ortak paydamız ne oldu? A çarpı b. B kere bir b artı a. bir bölü x'imiz neye eşit oldu? A artı b bölü a çarpı b'ye eşit oldu. Dolayısıyla bunu da ters çevirirsek a çarpı b bölü a artı b şeklinde yazabiliriz. Yani buradan gördüğümüz gibi cevap Bursa. Beşinci soruya geldiğimiz zaman sıfır, y, x olduğuna göre e, y bölü x aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Burada dikkat ederseniz y daha küçük, x daha büyük ve ikisi de pozitif sayı. Gördüğünüz gibi. Yani bizim ifademiz y bölü x kesri olduğuna göre yukarıdaki ifade küçük, aşağıdaki ifade büyük olduğuna göre bu bir basit kesir olması lazım. Bakıyoruz üç bölü dört basit kesir, iki bölü dokuz basit kesir, on bölü on bir basit kesir, üç bölü yedi basit kesir ama altı bölü beş basit kesir değil. Üst kısmı daha büyük olduğu için o zaman cevap Bursa olamaz.